Ben burun skeletini biz onu tezeden böyle paylaştık, tezeden özellik. Bir sonraki resme gelirseniz ben size dair, bakın görün. Burada gıgırdak hiç yok. Deste yitmiş, burun sağ tarafı tamamen yiymiş. Görürsünüz ki kadar nice nazikleşmiş. Hasta her iki taraftan da nefes alabilir. Bakın, gıgırdak alıp koyandan sonraki burun şeklinde bakın. Deste üzerine geldi, deşiler simetrik, burun ucu. Görürsünüz orada nice iti bir burun ucu var. Burun ucu öz geldi. Hasta tamamen mutlu. Bu bir yıl sonraki resmi, bir yıl sonraki görüntüsü. Yüzüne bakın, yüz rengine bakın nece değişmiş. Rahat nefes alır. Ameliyat neticəsini çox mutlu bir qızdı. Ola hamsı görürüz bütün bu əməliyyatlar benim öz xəstələrimdir. Ümiyyətlə rinoplastika əməliyyatından sonra hansı fəsaddlar ola bilər? Yəni xoşa gəlməz hallar, ən çox rast gəlinən hansılardır? Biz onlara komplikasiyadır deyirik əslində. Bu əməliyyattan sonra ağrılar, bəli bəli ağrılar, xoşa gəlməz hallara komplikasiyadır deyirik. Bunlar hamsı birə risk. Yəni bütün xəstələrdə bunlar görünən görünəcək deyə bir şey yox. Bu şey bir ismi. Günlük hayatta biz bu riskleri yaşıyoruz. değil mi? Evden çıkıp bir yere giden de mesela düşebilirik, başın bize vurabilir, başımıza bir şey düşebilir. Bu riskti. Ama kanun kaydaları uyduğunuz vakit bu riskleri azaldırsınız. Ameliyat da, da tıpkı hayat gibidir. Yani kanunlar ve kaydaları uyduğunuz vakit bu riskleri hamısını düşürürsünüz. Çok güzel bir söz var, ben onu çok seviyorum. Eğer deriye ve ümumiyetle organlara hassas davrandığın zaman ve hürmetli davrandığın zaman onlar da sana hürmet gösterir. Yani ne kadar nazik, ne kadar nazik işlerseniz bütün bu e, riskleri, bu komplikasyonları azaldırırsınız ama ümumiyetle yani 4 faiz kadar hoşa gelmez haller olabilir. Biz bunları ikiye ayırırız. Ameliyat sırasında yani prosedüre aparılan vakit görülen e, komplikasyonlar bir de ameliyattan sonraki komplikasyonlar. Ama bunları en az indirmek için biz hastayı haftalarla çok yakışa hazırlıyoruz. Anestezi kontrolünden, eden mutlak geçiriyoruz. Herhangi bir hastalıkları varsa onları nezere tutuyoruz. kan sulandırıcı dermanlar alırsa onları keserik. Sigara çekirse mutlaka keserik. Eee mesela cerrahi sırasında ne olabilir? Kırda kanamalar olabilir. Biz onları o anda təzyi düşürük, kontrol altına alırıq. Əməliyyatdan e, sonra bulantı, qusma, bu anisiz dermanların bədəndən atılma eee sürecində olan şeydir. Bulantı qusma ola bilər. Kırdavari qanamalar ola bilər məsələ. Dikiş açılması, dikiş ayrılması kimi. Nəfəs almaqda problem olur. Nəfəs almaqda problem ola bilər. Bu keçici də ammısa, amma şişliklər ödəmlər azalınca eee getdikcə o problemlər də yerine düşür. Biz hastalara mutlak koruyucu gips, koruyucu alçı takırık, bir 10 gün kadar burnunu koruyuz. Zerbe almıyoruz. E, mutlaka de, zerbe almamasını istedik Çok dikkatli davranırız. Ama e, dediğim gibi bütün kaydalara, kanunlara uyarsak bu hoşa gelmez halleri minimum seviyeye, sıfır demiyorum, minimum seviyeye indirmek mümkün. Bir de gansız rinoplastika denilen bir emeliyat var. Bu nedir? Ha, aslında bunu, bunu çok soruştular. Ben size bir şey diyeyim. Rinoplastika özü halihazırda tanımı bu estetik burun cerrahisidir. Estetik burun ameliyatıdır. E, gansızdan kastı gansız şu, yani biz isteyerek ki bütün ameliyatlarımız gansız olsun. Bütün cerrahların arzusudur. Yani ne kadar az gan işlersek o kadar ameliyatımız da başarılı geçir, o kadar iş bizim kontrolümüzde kalır. Bir de hasta da daha tez berpa olunar. Aynen öyle. Biz Aynen. ona göre e, hassas işleyerek, e, dokulara çok hürmetli davranırız, e, keslerimizi balaca edirik. E, ümitli bütün ameliyatların gansız geçmesini istedik. Ama jurnallarda, kitaplarda görülen, hani gansız renoplastika yani adı altında geçen tikişli asma, dolgu ile burun ameliyatı, botoksla takım prosedürler falan, bunlar hamse müvekketli şeylerdi. Bugün hal hazırda günümüzde, bugünkü günümüzde rinoplastika dediğinizde estetik burun ameliyatıdır. Eğlenen bütün prosedür dünyada budur. Ancak bunun mümkün olmadığı durumlarda, hastanın ağır problemleri var, operasyon olmak, ümumi anestezi almasında gadağanlık var, operasyon geçebilir. O vakit geçici prosedürlerle buruna şekil vermiyorlar. Ama bunlar hamsi müvekketli şeylerdi. Belli bir süre sonra burun gene eski halına dönecəktir. Təzədən geri keçəcək olacaqdır. Cərrahın bu gün hal hazırda cərrahi əməliyyatın, yəni esilik frenoplastikanın alternativı hal hazırda yoxdur. Biz də minnətdarıq. Çox sağ olun. Çox sağ olun. Təşəkkür edirəm. Çox sağ olun. Çox şad oldum. Xatırlatmaq istəyirəm ki, qonağımız MediStyle Klinikasının Rekonstruktiv Plastik Estetik Cərrahı Tali Nəymətzadədir.